Bahçeşehir Üniversitesi Öğrenci Konseyi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Bahçeşehir Üniversitesi Sualtı Kulübü Başkanı Belya Avcı var. Selam Belya, nasılsın?
Teşekkürler Yiğit, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Bugün seninle ülkenin gündemini çok meşgul eden bir konuyu konuşmak için buluştuk. Sizlerin de bildiği gibi müsilaj sorunu son zamanlarda çok gündemde. İçimizi çok acıtan bazı görüntüler görmekteyiz. Müsilaj nedir Belya?
Müsilaj nedir? Aslında müsilaj denizin e, doğal bir süreç içerisinde oluşturduğu bir yapı. Böyle sümüksü, jelatin gibi bir yapı. E, organik bir matris aslında e, ama bakteriyel bir e, yapı. Normalde denizin kendisi kendi süreci içerisinde oluşturduğu ama kısa süreler sonra dağılan bir yapıydı. E, şu anki problem bunun dağılmaması ve giderek büyümesi aslında.
Peki bu dağılmamasının, büyümesinin başlıca sebepleri neler?
Ee, Bunu üç ana temel, üç ana e, başlıkta toplayabiliriz. Bir tanesi sıcaklık. Ya iklim değişikliği çok ciddi bir konu.
Hı hı.
Yani bunu e, bazı kitleler reddediyor ama iklim değişikliği ciddi anlamda etkiliyor. Yani normalde olmayan doğaüstü bazı olaylar oluyor. Birkaç hafta önce Ayvalık'ta mesela çılgın bir fırtına çıktı. Fethiye'de kar yağdı. Yani bunlar gerçekten normalde olmayacak şeyler. Sıcaklık çok etkiliyor. Ee, Bir de durağanlık diye bir konu var. Ee, Dikkat edersen kışlarımız artık eskisi kadar sert geçmiyor. Yani bir işte kar yağışı, büyük rüzgarlar, fırtınalar falan yaşamıyoruz. Bu da denizin durağan olmasına sebep oluyor. Yani rüzgar olmadığı için çok ciddi boyutta sular birbirine karışamıyorlar.
Hı hı.
Durağanlık e, artıyor. Bir de maalesef denizlere çok ciddi e, atılan atıklar var. Bu üçü bu sorunu çok büyük bir hale getiriyor.
Peki bu sorunu çözmek için bizler bireysel olarak ne yapabiliriz?
E, bireysel olarak S T K'larla S T K'ların e, oluşturduğu çalışmalara katılabiliriz. Bireysel çalışmalar çok önemli. E, kesinlikle yadsınmaması gerekiyor. Ama daha çok e, devlet eliyle bazı çalışmaların yapılması gerekiyor.
Hı hı. Sen uzun zamandır dalış yapıyorsun.
Hı hı.
Hatta kendisi benim dalış eğitmenim. Sağ olsun eğitimimi bana o verdi. Daha önce dalış yaptığında Marmara'da olsun, Ege'de olsun böyle müsilaj kalıntılarına vesaire rastladın mı?
E, şöyle, şimdi dediğim gibi normalde bu müsilaj aslında e, deniz tarafından belirli dönemlerde üretilir ama daha sonraları yok olurdu.
Hı hı.
E, genellikle yaz dönemleri olurdu çünkü ısı artmış oluyordu. Sıcaklığın artmasıyla e, oluşuyor.
Marmara'da biz Dünya Su Günü'nde e, Sualtı Kulübümüz bir de Öğrenci Dekanlığı ile birlikte Caddebostan'da bir dalış gerçekleştirdik. E, yirmi iki Mart'ta. E, Mart aylarında ciddi bir şekilde sualtı kirliliğiydi. Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu konunun çok büyük olmasının sebebi, bu kadar kritik olmasının sebebi aşağının yukarıdan çok çok daha kötü olması. Yani Caddebostan'da Mart ayında görüldü. Ekim-Kasım aylarından beri aslında müsilaj bizim büyük bir problemimiz.
Anladım. Ee, yani daldığımızda diyorsun aşağılar çok daha kötü durumda.
Evet, kesinlikle. Özellikle Marmara özelinde. E, Ege'ye de şu an ulaşıyor e, diye bazı haberler okudum.
Hı hı.
Ama şu an Marmara çok büyük bir tehlike altında.
Peki bu Marmara'ya tamam fabrika atıkları veya çöpler e, atılıyor. Bunlardan kaynaklı oluşuyor. E, peki bu Marmara'ya özgü bir durum mu yoksa başka denizlerde gözüküyor mu veya Marmara'nın bir iç deniz olmasından mı kaynaklı?
E, Marmara'nın bir iç deniz olması elbette etkili. E, diğer yani Ege ve Akdeniz'de de görülebilir. Yani biz bu hataları yaptığımız sürece dünyanın herhangi bir yerinde görülebilir. E, ama Marmara'ya özgü bir olay değil bu müsilaj. Yani dünyada da tabii ki de bütün denizin olduğu her yerde görülmesi olası e, bir durum. Ama burada bizim yaptığımız hatalar çok fazla e, Marmara'yı boğdu aslında. Tabii bir de iklim de çok önemli. Yine bunlar aslında insan temelli problemler baktığımız zaman. Evet, Marmara'nın bir iç deniz olması e, akışı, yani bir Ege bir Akdeniz e, kadar güçlü akışlar e, alamayabiliyor. O yüzden birikimi daha kolay olabiliyor. Tabii ben bu konunun bir profesyoneli değilim. Ama benim de hocalarımızla görüştüğümde e, onlardan dinlediğim kadarıyla durum bu şekilde.
Şimdi durumu daha yakından incelemek için sahil kıyısına geldik. Evet Belya, gördüğümüz üzere maalesef çok kötü bir görüntü var. Müsilaj her tarafı kaplamış durumda.
Evet.
Ee, benim merak ettiğim soru şu. Ee, bu deniz canlılarını nasıl etkiliyor bu durum? Balıkları, e, mesela martıları görüyoruz suyun üstünde. Martıları, balıkları nasıl etkiliyor?
Şimdi şöyle Yiğit, Marmara Denizi çok özel bir deniz. Marmara Denizi'nde e, Akdeniz'de çok ciddi derinliklerde yaşayan canlıları biz Marmara Denizi'nde çok daha sığ bölgelerde görebiliyoruz. E, gerçekten özel bir deniz. Burada aslında e, mercanların çok ciddi etkilendiğini söyleyebilirim. E, çünkü mercanlar sualtı yaşamı için, e, insanların yaşamı için de çok önemli canlılar. E, tabii ki de diğer balıkları da etkiliyor. Şöyle söyleyebilirim. E, herhangi bir tür üzerinde özel bir etkisi yok. Bütün canlılar üzerinde etkisi var. Şöyle söylersem yanlış olmaz. Biz deniz canlılarını denizin içerisinde şu an boğuyoruz. Şu an denizi aslında biz boğuyoruz.
Orada nefes alamıyorlar şu an.
Kesinlikle bu balıkçılık faaliyetlerini de etkiliyor. Ee, yani ekonomik olarak da zararı çok fazla ama aslında doğaya olduğu e, olan zarar çok çok daha ciddi boyutlarda maalesef.
Anladım. Ee, bu konuda bize verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Birazcık da e, BUSAK'tan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çok sevdiğimiz bir kulüp okulumuzun.
Çok güzel aktiviteler yapıyorlar. Çok güzel bölgelere dalışa gidiyorlar. En son e, Kaş'a gittiniz galiba dalışa.
Evet, nispet yapmak gibi olmasın.
Biraz Kaş gezisinden <laughs> bize birazcık Kaş gezisinden bahsedebilir misin?
<laughs> Ee, tabii. Ee, Kaş gezisi bizim geleneksel bir gezimiz. Ee, normalde biz bunu bir Mayıs gezisi diyoruz ama işte pandemi sebebiyle, e, yasaklar sebebiyle geçtiğimiz hafta gerçekleştirdik. Ee, Kaş bizim için her zaman çok özel bir yerdi. Yani Kaş çok özel de bir deniz. Ee, çok ciddi korunması gereken ve e, korunmaya da çalışılan bir bölge. E, geleneksel bir gezimiz olduğu için de biz her sene bu geziyi iple çekiyoruz. Genellikle kulübümüzün mezunları, e, yıl içerisinde eğitim almış arkadaşların kaynaştığı bir gezi oluyor. Bizim de böyle uzun gezi dediğimiz üç gün, bazen belki dört gün, yani seneye göre üç gün veya dört gün süren bir gezimiz. Biz de bu yıl için son gezimizi yaptık. Biraz mutlu, biraz hüzünlüyüz sene bittiği için.
Anladım. O zaman e, videoyu izleyen bütün arkadaşlarımızı BUSAK gezilerine çağırıyoruz, davet ediyoruz.
Evet, kesinlikle. Pişman olmayacağınızı garanti ederim.
E, bize bu röportaj için vakit ayırdığından dolayı teşekkür ederim.
Rica ederim Yiğit.
E, çok sağ ol. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.